Sürüye saldıran kurtlar yavru ve annesini sürüden geri kalmasını sağlayarak yavruyu almaya çalışıyorlar. Anne durumu fark edince yavruyu korumaya çalışsa da kurtların hiç geri adım atmaya niyetleri yok. Kararlı şekilde dört bir yandan saldırıyorlar. Annenin çabası sayesinde Buffalo sürüsüne yetişmeyi başarıyorlar. Çok yorucu bir kovalamacadan sonra kurtlar nihayet pes ediyor. Şimdilik her şey yolunda, fakat yavrular büyüyene kadar birçoğu kurt ve diğer yırtıcı hayvanlara yem olmaktan kurtulamayacaklar.